Merhaba arkadaşlar.
Anne, ben dedim evleneceğim. Ben beni bir evladı olması gerekiyor Esra.
Bugün sprey adam oynuyoruz.
Babam gibi bir insan dedim. Allah karşıma çıkarsa.
Hemen şöyle gidelim. Oyunu bilmeyenlere hemen tanıtayım. Bu oyun değil tabii ki.
Ne yapacağımı şaşırıyorum. Ne yapacağım Esra Hanım?
Ben öldüm.
Ne yapacağım sizlere?
Ah, şimdi bayıldım.
Ben nefes alamıyorum onsuz.
Paraları toplayınca karakterin kilidini açacaksınız.
Çok dayanamıyorum artık. Gerçekten dayanamıyorum.
Bir şeylerin kilidini açıyorsunuz.
Dayanacak gücüm kalmadı. Ben hiç gezmiyordum bakın benim yatak odamda insan akşamları girer yatar.
Şöyle görünüşü güzelleştirin. Adam sizden korksun <laughs> diye değil aslında da.
Ben gece gündüz uyumuyorum. Benim oğlum da duruma düştü.
Bilmiyorum.
Kim yaptı bunu böyle? yirmi senedir bu böyle. yirmi
He.
Ben gezmeyi o kadar çok seviyordum ki.
He.
Yeri geliyordu bir hafta sadece akşam bizde olur.
Oyun gitgide hızlanıyor. Bu arada elimden gelenler şaka yapmaya çalışıyorum.
O çocuğun saçları bembeyaz. on altı yaşında bir oğlum. Bir görsen sarışındı ben.
O yirmi yıl senin için çok kolay geçmedi.
Sponsor yapıyorum.
Eşinin hastalığından dolayı mı?
Bir
iPhone on üç on dört Pro Max
Tamam, bilmiyorum.
tek bir kişiye hakkımı helal etmiyorum.
vereceğim.
Tek bir kişiye, onu annem biliyor.
Linke gelin. Burada açıklama, burada Discord sunucuma da, da gelin.
Ben kaybettim. Yani beni ateşe atan kişi o. Bana yapılanları yapmasaydı.
Discord sunucumun adı da Ahmet.
Üzüntülerle. Şu an benim yine dört dörtlük bir hayatım olurdu psikoloji olarak.
Gerçekten çok karizma bir isim değil mi? Ahmet.
Hiç hak etmediğim şeyleri yaşadım ben.
Discord sunucuma da girebilirsiniz.
Hiç hak etmedim. Annemin yanında bana vurdu. Annemin yanında beni dövdü yatak odasında.
Ama siz gitmezsiniz.
Ve ben kendimi kurtaramadım annemin yanında.
Siz biliyorum ama sunucumun adı A A Ahmet.
Benim yani şahıs yok, onu da ismini almıyorum.
Ahmet.
Ya
Discord sunucumun adı Ahmet. İsterseniz gelin, ister gelmeyin.
kısacası babamın hiçbir zaman bir damadı olmadı.
Bu arada beş dakikalık çekiyorum videolarımı.
Babamın damadı olmazdı zaten, evladı olurdu. Adam gibi bir adam olsaydı.
Ee, yani
Babamın, ben babama yakışan bir kıza olamadım ya.
Çünkü,
Gerçekten olamadım.
yo, belki de öylesindir. Siz
Geldim gidiyorum, belki buradan
çünkü sadece beş dakikalık
Hanım,
çıkacağım, can vereceğim.
çekiyorum.
ee, yetmiş yaşını aşkın babanız e, iki aydır sizin kayıp olduğunuz
Ben babam bana hakkını helal etsin. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Tamam.
süredir parklarda yaşıyor. Siz keyfiniz ve zevkiniz için parklarda yatıp kalktınız ama aileniz sizi bulmak için parklarda yaşıyor.
Ben sıcak yerde yatıyorum. Sen dışarıda mı yiyorsun? Ne içiyorsun? Sen o duruma nasıl düştün?
Sizinki keyfi, onlarınki mecburi. Onlar adım adım sizin peşinizde.
Hemen şöyle yapalım.
Ben keşke
Hadi
Onlar sizi arıyorlar.
çıkmasaydım yani.
elimden gelene kadar sesli çekmeye çalışıyorum videolarımı.
O yüzden siz yalnız değilsiniz. Sizin sadece biraz yanınızda olan bir
Babası var, annesi var, ablası.
Larımı.
aileniz var.
Bunu öyleyim, videomu kapatacağım.
İnsan bazen e,
Çünkü beş dakikalık çekiyorum dedim zaten.
Sadece şunu söylüyorum. Bundan sonra benim tek bir aşkım var. Tek bir aşkım var.
Şunları alalım.
Eğer ki Cezayir abim gerçekten bu kelimeleri kullandıysa ona da yine hakkımı helal ediyorum.
Üstte böyle paralar falan oluyor. O paraları alıyorsun. Mesela iki kat daha fazla para geliyor.
Kalbimden istemiyorum. Seyretmesini istemiyorum.
Yanlışlıkla olmadı. Hadi arkadaşlar, hadi.
Tuğba yengem hakkını helal etsin.
Bye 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 bye.
Mustafa abicim, eşim.